Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için ailelerimiz üzerindeki oynanan oyunların farkında olalım. Yapay zekaya soruyorlar. Müslüman bir ülkeyi ailesine bağlı, maneviyatına bağlı, milliyetçi bir ülkeyi çökertmek için neler yapmalıyız diye verdiği cevap çok manidar, biliyor musunuz? Aileyi çökerteceksiniz diyor. Aile mefhumunu ortadan kaldırmak zorundasınız diyor. Aileyi parçalayacaksınız ki o insanları daha kolay lokma olarak yutacaksınız. Çocuklarımızı, kızlarımızı, gençlerimizi farklı isimler altında, farklı günahlara, eğilimlere çekmeye çalışıyorlar. Bunu da medeniyetlikle, medeni olmakla, çağdaş olmakla çocuklarımıza yutturuyorlar. Gençlerimize, çocuklarımıza sahip çıkalım. Onlarla ilgimizi, alakamızı her zamankinden daha da fazlalaştıralım.